Ben Türkiye'yim. Sanmasınlar gafilim, ne de bir uykudayım. Şu an namaz halinde, ayakta kıyamdayım. Etrafımda havlayan köpekler var biliyorum. Ben sadece okuduğum ayetleri duyuyorum. Ben Türkiye'yim. Yüzyıllar öncesinin parlayan aynasıyım. Osmanlıyım, aşığım. Fatih'in hastasıyım. Vatan sağ olsun diyen babaların yurduyum. Ölüme diş gösteren evlatlarım var benim. Ben Türkiye'yim. Mazlumların umudu, garibin inancıyım. Kabe'nin öz kardeşi, peygamberin kılıcıyım. Bir hikaye başladı, öz adı bayrak olan, öyle bir dalgası var, rüzgarı esir alan. Rengini kandan almış, şehit kanı kırmızı, hilal bağımsız vatan, namus şeref yıldızı. Düşürmek istediler bu bayrağı yerlere, selam olsun şehitleri doğuran annelere. Öpülesi ayaklar, cennet kokuyor cennet. Peygamber ocağında bu ne dua ne himmet. Ne kadar hain varsa aynı gemiye binmiş, batı alçak yüzünü açık açık göstermiş. Çevirmişler dümeni Türkiye sularına, tükürecek bir millet var hepsinin suratına. Başlamışlar gülmeye, iştahları kabarmış. Boğaz senin, saray benim, paylaşımlar başlamış. Dedik ki reis sağ mı? Kapıldık kaygılara. Haber geldi çok şükür, İnin dedi meydanlara. Bırakın gelsin diyen bir millet var karada. Üstlerinde melekler ve dualar semada. Hesabı eksik yapmış, imanı boş bilmişler. İki ateş edersek hepsi kaçar demişler. Minareler başlamış, Esselatu vesselam. İşte yüce peygamber, işte yüce bir kelam. İlk mermiyi patlatan kahraman astsubayım. Ellerinden öpmeyi isterdim o aslanın. Aramış komutanı, evladım şehitlik var. Emredersin komutanım, bizden de helallik var. Dikilmiş aslan gibi kükremiş çakallara. Giremezsiniz demiş kahpe komutanlara. Ben ölsem oğlum gelir, yerde kanım yol izdir. Beni otuz kurşunla vurmayan şerefsizdir. Minnettarız şehidim, her biriniz adamsınız, adamsınız. Yıldızlarla süslenmiş taçlı sultanlarsınız. Bir tekbire karşılık yüz bin Allahu Ekber. Ölüm denen şerbeti içmeye sıra bekler. Bir yıldız inmiş gökten kırmızıya vurulmuş. Bayrak dalgalandıkça denizlerde kudurmuş.
Koca dünya bir olup maskelere boyanmış. Allah'ım bu ne zafer bir gecede alınmış. Bilelim kıymetini bu iman büyük servet. Tek bayrak, tek devlet, tek vatan, tek millet.